Merhaba arkadaşlar. Bugünkü aracımız iki bin on dört model Jeep Renegade. Aracımızın sorunu direksiyon kolon kilidi arızası. Aracımızın arızası şu görmüş olduğumuz kolon kilidinin çalışmaması. Bu çalışmadığı için aracımız hiçbir şekilde direksiyon kilidi, e, start stop düğmesine bastığımız zaman araba hiçbir şekilde çalışmaz, göstergeleri açılmaz. Biz bunu tamirini gerçekleştirdik. Şimdi size nasıl çalıştığını göstereceğim. Arabanın start stop düğmesine basıyoruz. Göstergemiz açıldı ve aracımız çalıştı. Aynı zamanda aracın direksiyon kilidi, buradaki direksiyon kilidi çıktı. Şimdi biz size bunun nasıl kapandığını göstereceğim. Şu an direksiyon kilidimiz açık vaziyette. Aracımızın kontağını açıyorum. Direksiyon kilidi çekti. Aracımızı kapattım. Aracın kapısını açıyorum. Açtığımız anda direksiyon kilidi açılmış oluyor. Tekrar gösteriyorum. Direksiyon kilidimiz açıldı. Eğer sizin de böyle bir probleminiz olursa Bolu'da Bolu anahtarı tercih etmeniz yeterli olacaktır.
Merhaba arkadaşlar. Ben aracımla Bolu'da yolda kaldım. Ee, Çankırılıyım. İnternette araştırırken Bolu Anahtar'la tanıştım. Aracı, aracımı bulunduğu yerden buraya getirdiler. Gerekli olan tamirleri yaptılar. Ve Fatih Usta'ma çok teşekkür ediyorum.